Evet arkadaşlar, bugün ne mi yapacağız? Bugün avcı hava karışını oynayacağız. Bilmiyorum yani. Tabii ben bir yer önceden oynadım nasıl bir şey diye zafer aldık da. İnşallah yine zafer alacağız. Şöyle bir karakterimiz var. Şöyle mükemmel bir karakter. <laughs> Biraz bizi canavar yapmışlar. Daha on altı saniyesi var maçın başlamasına da. Ee, diğerleri sesimi duyuyor mu bakayım? Diyorlar. Kolay olacak gibi de. Av başlıyor. Hayatta kalan dört. Şimdi biraz vurarak bunları. Biraz güç dolduruyorum da. Çok hızlı kaçacak ya. Şunu ben bir alayım. Çünkü güç de lazım bize. Lan ben tuzak. Aa. Tuzağa da edelim ya. Gel sen buraya. Kaçma, ha, nereye kaçıyorsun? Hadi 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 hop. Biraz daha güç. Şunu bir vurayım. Şuna bir tane daha.
Kolay olacak da. Şunu bitirek. Köşeye sıkıştı da kaçıyor. Lan tuzağa bastım ikide bir ya. Nereye kaçıyorum? Şimdi bunları terminalleri etkinleştirmeden bitirmemiz lazım. Şu yüzde yetmiş yirmi beş ilk başta buna gitti. Bununla beni görmüyor ama. Hele ki ben arkasındayım. Lan. <laughs> Yine çok basit bir win daha. Beyler hepinizin elinize sağlık diyeyim.